Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün çok gizli bir örgütten bahsedeceğiz arkadaşlar. Çoğunuzun duymadığı bir örgüt. Ne diyorsunuz? Gizli bir örgüt deyince dünyayı yöneten gizli örgütlerin arasında ilk Siyonizm aklınıza geliyor çoğunuzun. Yahudilerin kurduğu Siyonizm. Bir de arkadaşlar onlara rakip olan dünyada gizli bir güç var. Çok konuşulmuyor bu güç. Aslında bu güç de şu an sürekli Yahudilerle savaş halinde son yıllarda. Daha önce sürekli birlikte hareket ediyorlardı. Amaçları İslam alemini yok etmekti. Ama Allah Teala planlarını bozdu, birbirlerine düşürdü. Allah Teala birbirlerine düşürünce bunlar şimdi birbirleriyle savaş halindeler arkadaşlar. Peki bu ikinci gizli örgüt nedir? Arkadaşlar bu ikinci gizli örgüt Tapınak Şövalyeleridir. Bu Tapınak Şövalyeleri 1100'lü yıllarda kuruldu. 1100'lü 1. Haçlı Seferi'nden sonra kuruldu. O günden bugüne kadar varlığını devam ettiriyor. 1300'lü yıllarda Tapınak Şövalyeleri bitti denilse de. Peki bunlar nasıl varlığını devam ettiriyorlar? Bu nereden anlaşılıyor? Arkadaşlar Kudüs'te nasıl Yahudilerin kutsal mabedi ise Süleyman Mabedi'ni arıyorlar. İkinci defa yaptılar, yıkıldı. Üçüncü defa tekrar yapacağız diyorlar kısa bir zaman içinde. Tekrar üçüncü mabedimizi yapacağız. 2000 yıla yakın oldu. Üçüncü mabetlerini yapamadılar. Bizim bu yaşadığımız günlerde yapmak istiyorlar. Çünkü üçüncü mabeti yapınca Mesih diyorlar sözde ama asıl bekledikleri Deccal. Deccal'in gelip kendilerine yardım edeceğine inanıyorlar. İnançları bu adamların. Zaten bu savaşların bütün sebebinin altında hiçbir petroldü, bilmem maddi varlıktı, bilmem ne arkadaşlar yok. Tamamen sapkın dini inançlar var. Yani İslam dışındaki dini inançlar var. Tahrif olmuş dini inançları var böyle. Sadece biz insanız, diğer insanlar bize köle, hizmetçi. Onlar insan bile değil, hayvan diyen bir inanç arkadaşlar Yahudilik. Onlar var, gizli bir örgüt. Bir de bunların karşısında aynı onlardan çok da aşağı kalmayacak, aynı derecede zulüm yapan, sapkın bir inanç olan tapınak şövalyelerinin yürüttüğü Hristiyan, tahrif olmuş Hristiyanlık inancı var. Onlar da kendince dünyada öyle bir sistem yürütüyorlar ama onlardan çok bahsedilmiyor. Sürekli Siyonizmden bahsediliyor, sürekli Siyonizmden bahsediliyor. Çünkü Orta Doğu'da şu an Mescid-i Aksa'ya sahip olan güç Siyonizm, İsrail arkadaşlar. O yüzden sürekli Siyonizmden bahsediliyor. Mescid-i Aksa'ya kim sahip olursa dünyayı da o yönetir diye bir inanç var asırlardır arkadaşlar. Gerçekten de bu aynen öyle ilerliyor. İnşallah yakın zamanda da Müslümanların eline geçer, dünyayı da Müslümanlar yönetir diyelim. Peki bu tapınak şövalyeleri kimdir? Nasıl oluştu? Mescid-i Aksa'da ne gibi hisse istiyorlar? Nasıl Yahudiler Mescid-i Aksa'da dediğimiz gibi Süleyman Mabedi'ni kurmak istiyorlarsa 3. defa, Bunlar da Kudüs Krallığı'nı oraya kurmuşlardı. İsa Aleyhisselam biliyorsunuz Mescid-i Aksa'da yaşadı. Onların hac yeri, Hristiyanların hac yeri Kudüs. Onlar orayı tekrar ele geçirmek istiyorlar. Onların gözü de, yani Hristiyan aleminin gözü de arkadaşlar Mescid-i Aksa'da kısacası. Nasıl Yahudiler orayı istiyorsa inançları gereği, bunlar da kendi tahrif olmuş inançları gereği Mescid-i Aksa'yı istiyorlardı. İkisi düşman olmalarına rağmen birbirleriyle birleştiler. Yıllarca, asırlarca İslam'ı yok etmeye çalıştılar. Çünkü İslam kendileri için bir tehdit olarak gördüler. Anlaşmalar yaptılar, gizli anlaşmalar. İşte daha önce dediğimiz gibi 2010 yılından sonra çok net görüldü. Bunların arası açıldı. Allah-u Teala bunları birbirine düşürdü. Çünkü kader tecelli edecek. 3. Dünya Savaşı çıkacak. Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Zaten dünyanın sonu geldi. Artık kıyamet alametleri yaşanacak. Bunlar da bunun farkında. Bunlar işi hızlandırdılar arkadaşlar. Hızlandırınca ne oldu? Menfaatler çatıştı ve birbirine düşürdü Allah-u Teala bunları. Şimdi bu tapınak şövalyeleri kimdir? Nasıl çıktılar? Gizli bir örgüt halinde nasıl dünyada yayıldılar diyelim. Nasıl burada organize oldular? Onlardan bahsedelim. Arkadaşlar 1100'lü yıllarda 1. Haçlı Seferi yapıldığı zaman Kudüs'ü aldılar. Kudüs'ü aldıkları zaman oraya Kudüs Krallığı'nı kurdu Haçlılar, Romalılar Kudüs Krallığı kurdular oraya. Kudüs Krallığı kurduktan sonra buraya Avrupa'dan 9 tane şövalye geldi. Asker geldi. Biz savaşçıyız dediler. Kudüs Kralı ile görüşmek istediklerini söylediler. Görüştüler. Orada Kudüs Kralı'na dediler ki biz dediler burada kendimizi vakfettik. Vakfettik yani biz evlenmeyeceğiz, çoluk çocuk sahibi olmayacağız. 9 tane askeriz. Biz Hristiyan alemine, Hristiyan halka, vatandaşlara İsa için hizmet edeceğiz. Biz kendimizi buna adadık dediler. Bize yardımcı olun, yer verin dediler. Kudüs Kralı da bunlara, yani tarihte böyle söyleniyor. Tabi aralarında gizli anlaşmalar olmuştur. Bu öyle her önüne geçen 9 tane asker ben kralla görüşeyim de bana yer verin size hizmet edeyim demez. Bunun arkasında başka işler vardır ama tarihte böyle anlatılıyor. Zaten bu giden 9 kişiden 8 kişinin ismi var tarihte. Bir kişinin ismi yok arkadaşlar. 9. kişi kimse bilinmiyor. Yani şeytani bir işler var burada. O zaman neler yaşandı bilemiyoruz tabi. O Kudüs kralı da bunlara yer veriyor. Diyor ki Mescid-i Aksa'da Kubbetü Sahra'nın olduğu yerde bir yer veriyor. Orada yaşayabilirsiniz, bize hizmet edebilirsiniz diyor. Bu 9 tane askeri oraya gönderiyor. Bunlar bir filama yapıyorlar, bir işaret yapıyorlar. Bu işarette zayıf bir atın üstünde 2 tane asker binmiş. Çünkü at yok, fakiriz diyorlar. İki askerin iki mızrağı yok, bir mızrağı almışlar ellerine. İki asker de zayıf, at da zayıf böyle. Acitasyon yani. Acitasyon arkadaşlar. Halka kendilerini tanıtacaklar şimdi. İlk böyle başlıyorlar. Bu işler genelde tutuyor arkadaşlar insanlar arasında. Bir uyanık bir lider uyarmazsa insanları, bunlar blöf yapıyor, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor da uyarmazsa, halk uyarılmazsa halkın çoğunluğu acitasyondan etkileniyor. Günümüzde de öyle yani. Şimdi dikkat ederseniz filmlerde, magazinlerde, işte ses yarışmalarında bilmem nerede bir insan hayat hikayesini anlatırken ağlarsa, işte ben yetimdim, ben öksüzdüm, benim başıma şu geldi, bu geldi deyip iki tane de gözyaşı akıtırsa hemen insanlar bu acitasyondan etkilenip onu zirveye taşıyorlar.
Güçlendiriyorlar. Tapınak şövalyeleri de aynen başına bu geliyor işte. Çok güçleniyorlar. Bakın şimdi anlatacağız. Günümüzde de öyle işte arkadaşlar. Ajitasyon yapan insanlar hemen üst seviyelere yükseliyorlar. Halkın önde gelen insanlar haline dönüşüyorlar ilerleyen zamanlarda. Ve dönüp ne yapıyorlar? Halka tekme vuruyorlar. Halkı beğenmiyorlar. Halkın diniyle alay ediyorlar. Halkın parasıyla bir yere geliyorlar. İlk başta ajitasyonla geliyorlar. İşte ben teraziyi tartardım, para kazanırdım, harçlığımı çıkardım diyorlar. Halk bunları bir yere getiriyor. Bir yere getirdikten sonra Ramazan ayında rakı şişesiyle poz veriyorlar. İşte ben gariptim, kimsem yoktu, şurada buradaydım diyor. Miniktim, serçeydim falan diyor. Sonra bir yere geldikten sonra Adem ile Havva'ya hakaret ediyor. Bizim desteğimizle, halkın desteğiyle bir yere geliyorlar. Ajitasyonla bir yerlere geliyorlar. Sonra film artisti oluyorlar. Kurban Bayramı'nda et kesmek vahşet diyorlar. Kurban Bayramımızı böyle yorumluyorlar. Biz getiriyoruz arkadaşlar. Kendi ellerimizle, şu ellerimizle onları getiriyoruz bir yere. Sonra bizim bilir kişimiz oluyorlar. 3-5 kuruş para kazanınca tamam diyorlar, ben hayatımı kurtardım. Sonra rahat rahat içlerindeki o inançsızlık, halka olan kini kusmaya başlıyorlar. İşte aynen böyle işte bu tapınak şövalyeleri de ajitasyonla işe başlıyorlar. Flamalarına baktığınız zaman bunların flamalarında arkadaşlar iki tane zayıf asker, bir tane zayıf at, bir tane mızrak ve flamanın etrafında da İsa'nın fakir askerleri yazıyor. Böyle başlıyorlar. Halk bunları çok seviyor. Bizim için kendilerini vakfetmişler. Bunlar evlenmiyorlar. Geldiler bize hizmet edecekler. Sürekli bunlara yardım gidiyor. Para gidiyor, yiyecek gidiyor, bilmem ne gidiyor. Bunlar güçlenmeye başlıyorlar. Kısa geçiyoruz. Yanlarına asker topluyorlar, asker topluyorlar. 10 yılda o kadar büyük hazineye, servete kazanıyorlar ki, servet kazanıyorlar ki 20 bin, 30 bin tane şövalyeleri oluyor etrafında. Sürekli savaşlara, seferlere gidiyorlar. Bu anda Papa'nın, Roma'daki Papa'nın dikkatini çekiyor ve diyorlar ki biz bütün gelen üyelerimiz, bize asker olan insanlar kendini vakfediyor, evlenmiyor. Sırf İsa'ya, halka hizmet için bizimle birlikte oluyorlar. O 15-20 bin, 30 bin tane kişi her geçen gün artıyor. Bunlar hiç evlenmeden, hiçbir dünyalık menfaati olmadan halka hizmet için sözde bu artık tarikat oluyor. Yani şövalyelikten çıkıyor. Bu tarikata katılıyorlar. Tapınak şövalyelerinin tarikatına katılıyorlar. Buna katıldıktan sonra Papa'nın dikkatini çekiyor. 10 yıl sonra Papa bunları kendi bünyesine alıyor. Güçlü görüyor. Çünkü sürekli hac yapıyorlar. Avrupa'dan giden Hristiyanlar Kudüs'e, kutsal topraklara gittiği zaman onların koruma görevlerini üstleniyorlar. Yanlarında asker şövalye veriyorlar. Gidip gelirken onlardan götürüp gelirken de maddi çıkarlar elde ediyorlar. Bu şekilde Avrupa'nın da çok yüksek zenginleri bunlara çok yüksek miktarda hazineler gönderiyorlar. Bunları böyle büyük asker olarak görüyorlar. Yani halkın, Hristiyan aleminin bütün sevgisini tapınak şövalyeleri çok kısa bir zamanda kazanıyor arkadaşlar. Kazanıyorlar ta ki ne zamana kadar? Selahaddin Eyyubi Hazretleri ortaya çıkana kadar. Selahaddin Eyyubi Hazretleri 1180'li yıllarda, 1189'da herhalde Hıttin Savaşı yapıyor arkadaşlar. Taberiye Gölü'nün kenarında Hıttin denen bir köy varmış o zaman. Hıttin köyünde savaş yapıyor. Bunları yeniyor. Kudüs'ü fethediyor biliyorsunuz Selahaddin Eyyubi Hazretleri. Orada fethettiğinde bunlara genelde normal askerlerin çoğunu serbest bırakıyor arkadaşlar. Tapınak şövalyelerine üye olan özellikle tapınak şövalyelerini 13 bin tane 15 bin tane yakın olanı öldürüyor. 13-15 bin tane tapınak şövalyesini öldürüyor. Çünkü çok büyük tehdit biliyor Selahaddin Eyyubi Hazretleri kendisi için tehdit. Geriye kaldığı anlatılan 15-20 bin tane, belki daha fazladır, bilinen o kadar. Geriye kalan tapınak şövalyeleri o Orta Doğu'da artık barınamıyorlar. Hristiyan halkla birlikte Avrupa ülkelerine yayılıyorlar. Geri geliyorlar Avrupa'ya. Zaten Papa'nın bünyesindeler. Bunlar artık savaşı mavaşı unutuyorlar arkadaşlar. Sürekli hazineler, paralar, çok büyük servetleriyle birlikte gidiyorlar Avrupa'ya. Oralarda bankacılık sistemleri oluşturmaya başlıyorlar. Yani tefecilik yapmaya başlıyorlar. Para alıp satmaya başlıyorlar. Bunu İngiltere'de, Avrupa'nın birçok ülkelerinde, Fransa'da yapıyorlar. Ama bu tapınak şövalyelerinin şöyle bir dikkat çekici yanı var arkadaşlar. Liderleri Fransızlardan oluşuyor. En büyük liderleri sürekli. Son zamanlarına gelelim. Bunlar sürekli artık şirketleşmişler, holdingleşmişler ve arkadaşlar Avrupa'da yerleşmişler bunlar örgüt olarak. Aynı zamanda Papa'nın da desteğini alıyorlar. Son zamanlarında bunların son lideri Molay denen bir adam Fransa'da bulunuyor. O zamanki Fransız 4. Philip denen kral, Fransız kralı, bunlar o kadar zenginleşiyor ki artık krallara borç veriyorlar. Bu 4. Philip de bunlara çok borçlu. Çok borçlu. Artık bunlar savaştan da uzaklaşmış. 4. Philip bunları yok etmenin yolunu arıyor. Yani tapınak şövalyelerini ortadan kaldırmam lazım. Hem borçtan kurtulurum diyor. Çok yüksek borcum var diyor. Hem de diyor bunlar artık savaşta mavaşta işe yaramayacak diye düşünüyor. O zamanki Papa da arkadaşlar 5. Clemens. 5. Clemens de bunları savunur gibi görülüyor ama aslında 4. Philip'le, kralla anlaştığı anlatılıyor. Ki anlaşmış olması lazım büyük ihtimal. Çünkü Papa'dan izinsiz 4. Philip bu işi kral, Fransa kralı yapamaz. Bunları yok etmek için iftira atıyor halkın arasında. Bunların aleyhinde bazı şeyler söylüyor. Ne söyleniyor aleyhinde? Bunlar sürekli evlenmedikleri için sürekli bir arada yaşıyorlar. Homoseksüelliği yayıyorlar. Erkek erkeğe ilişkiyi yayıyorlar diyor. Bunlar pis işler yapıyorlar diye bunlara o şekil iftira attığı söyleniyor tarihte. Doğru da olabilir, yanlış da, orasını biz bilemeyiz artık. Bunlar haçça küfür ettiler, haçça tükürdüler, İsa'ya hakaret ettiler diyorlar. Ama bunlar bütün kazançlarını haç ve İsa üzerine kurmuşlar. Yani bizim bütün gelirleri, yani bizim bütün gelirlerimiz bunun üzerine diyor adamlar. Yani İsa'yı kullanarak, haccı kullanarak gelir elde eden insanlar niye kendi gelir elde ettikleri yere tükürsünler, hakaret etsinler ki? Bu pek mantıklı gelmiyor bize. Ama tarihte öyle yazılıyor, öyle yapmışlar veya da bu şekilde iftira atılıyor onlara kral tarafından, dördüncü bu Philip denen adam tarafından.
Bir gece sabaha karşı hepsini 15.000 tane Fransa'daki tapınak şövalyelerini toplatıyor. Fişlemiş demek ki daha önceden onları işaretlemiş, tanımış. Bir gece sabaha karşı bütün askerlerini toplatıyor. 15.000 tane tapınak şövalyesini esir ediyor. Esir ediyor ve bunları yargılıyor mahkemelerde. Papa ilk başta bunları savunuyormuş gibi görülüyor. Geliyor gidiyor mahkemelerine giriyor. Ama bunlar işkenceyle zorla suçlu olmasalar da suçlu gibi itiraf ettiriyorlar. Tapınak şövalyeleri kendileri ifadelerinde biz şu, şu suçu işledik, şunu yaptık, bunu yaptık diye ifade vermek zorunda kalıyorlar. Ki işkence esnasında birçoğu da ölüyor bu tapınak şövalyelerinin. Bu saatten sonra artık bunların yok oluşu kesinleşiyor. Çünkü suçlarını da itiraf ettiler. Papa artık bunlara sahip çıkmıyor. Tam bu esnada diyor ki 4. Philip diğer ülkelere haber gönderiyor, elçi gönderiyor. Ne kadar tapınak şövalyesi varsa ülkelerinizde bize teslim edin. O ülkeler teslim etmiyor arkadaşlar. Çünkü o ülkelerde çok zenginler, söz sahipler, bankacılık sistemlerini kurmuşlar, tefecilik yapıyorlar ve o ülkenin maddi güçlerine çok büyük destekleri var. Artık yani organize olmuşlar orada, vermiyorlar. Onlar vermeyince bu 4. Philip bu başları Molay denen adamı, en başları o zamanki son liderleri tapınak şövalyelerinin Molay'ı ve yanındaki 7-8 kişiyi, toplam 9 kişilik grubu ateşte yakarak öldürüyor. Öldürdükten sonra artık bu tapınak şövalyeleri hakkında hiçbir yerde örgütlenme olmayacak diye kanun çıkarıyor. Yasaklıyor. Yani yok ediyor sözde arkadaşlar. O günden sonra artık bunların ismi anılmıyor çünkü korkuyorlar. Tapınak şövalyesi diye birisi ortaya çıktığı anda Fransız krallıkları bunları hemen yok ediyor. Kendileri için tehdit görüyorlar. Bu şekilde 4. Philip borçlarından da kurtulmuş oluyor. Ya bir şekilde rahatlatıyor kendini. Peki ne oluyor? Bunlar yok mu oldu? 1780'li yıllarda arkadaşlar Fransız ihtilali oldu biliyorsunuz. Orada darbe oldu. Monarşi bitti. Yani krallık sistemi bitti Fransa'da. 1200, 1300, 1300'lü yıllarda Molay denen adam yakıldı. Bitti yani. Tapınak şövalyeleri bitti zannediliyor. Bakın şimdi 1700'lü yıllarda neler oluyor? O gün orada Fransız kralı, son kralı idam ediliyor. Başı kesiliyor. Başı kesildikten sonra o kesen cellat başını havaya kaldırıyor. Artık monarşi bitmiştir diyor. Kralın başını halka gösteriyor. Orada toplanan halka. Bütün halk oraya toplanmış. Oradan biri hemen zıplayıp çıkıyor. O kralın başını eline alıyor veya da bir başka bilgiye göre de kanına elini batırıp elini havaya kaldırıyor. Molay o son lideri, tapınak şövalyelerinin son lideri 1300'lü yıllarda yakılmıştı ya arkadaşlar. 1700'lü 80'li yıllarda aradan 450 sene geçmiş. 1780'li yıllarda adam elini kaldırmış, başını almış son ölen kralın. Molay'in intikamı alınmıştır diyor.
Moley'in. Moley kimdi? Tapınak şövalyelerinin son lideri. 450 yıl sonra birisi bunu diyor. Yani tapınak şövalyeleri devam ediyor. İhtilali tarihte kimin yaptığı bilinmiyor Fransa'da. İşte resmi olarak bilinmiyor. Aslında herkes biliyor ki bunu tapınak şövalyeleri, bu gizli örgüt yaptı. Krallık sistemini yıktı. Demokrasi adı altında yönetime çevirdiler Fransa'yı. Yani Fransa'nın yönetiminde sürekli bunlar var. Bugünkü Macron da onlardan biri olabilir arkadaşlar. Macron Putin'in gizli bir adamı da olabilir. Dünya çok karışık. Her şey, her yerde her şey olabilir. Herkes kimin ne olduğu belli değil. Gizli, çok gizli bir şekilde örgütlenmiş ilerliyor. Bizim Müslümanlardan başka herkes, batıl olan herkes örgütlenmiş, saman altından suyunu yürütmüş. İşte arkadaşlar biz zayıf kalmışız, çalışmamışız maalesef son yıllarda. Bunlara meydan bırakmışız. Dünyayı bu iki gizli örgüt, Yahudilerin Siyonizmi ile işte şimdi bugün bu videoda anlattığımız tapınak şövalyeleri yönetmiş. Şimdi burada çok dikkatinizi çeken bir şey söyleyeyim ben size, çekecek olan. Mesela Siyonizm tek başına çok büyük bir güçse, dünyayı kontrol altına aldıysa Afrika'yı neden eline alamadı? Afrika'da ta Cezayir'den Afrika ülkelerinde birçok yerde Fransa son yıllara kadar özellikle sömürgesi altındaydı Afrika arkadaşlar. Fransa'nın, bakın dikkat edin. Fransa dünyada o kadar Avrupa ülkesi var. Fransa nasıl bu kadar güçlü? Nasıl Afrika'yı sömürgesi altına alabiliyor? Son zamanlarda 2. Dünya Savaşı'nda, 1. Dünya Savaşı'nda sürekli Hatay'da Türkiye'nin doğusuna Fransızlar nasıl gelip girebiliyor? Fransızlar nasıl ayak basabiliyor? Bu Fransızlardaki bu güç nereden geliyor? İşte arkadaşlar tapınak şövalyelerinden geliyor. Bunlar da gizli bir örgüt. En az Siyonizm kadar güçlüler ama kendilerinden çok bahsettirmiyorlar. Sürekli Siyonizmden bahsediliyor. Orta Doğu'da İsrail dediğim gibi Kudüs'e hakim olduğu için onlardan bahsediliyor. Aslında onların rakibi olan en büyük güçleri de düşmanları işte tapınak şövalyeleri denilen gizli bir güç. Şu an onların gözü de Mescid-i Aksa'da. Onlar da orayı almak istiyorlar. Putin'i kullanıyorlar. Putin şu an tapınak şövalyelerini temsil ediyor gibi görülüyor. Hadis-i şerifler de bu yönde. Onlar birbirine düşecekler. Onlar birbirine düştüğü zaman 3. Dünya Savaşı çıkacak. 3. Dünya Savaşı'nda birbirleriyle savaşacaklar. Biz de o gün Müslümanlar da Beni Asfar ırkının yanında olacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani Rusların yanında diyor Şeyh Nazım Kıbrıs'ın tabiriyle. Rusların yanında olacağız. Bu da demek oluyor ki Müslüman alemi 3. Dünya Savaşı'nda Siyonist Yahudilerle birlikte değil de tapınak şövalyeleriyle birlikte savaşa girecek. Yahudilere karşı savaş kazanacaklar. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor arkadaşlar orada? Savaşı kazandıktan sonra Beni Asfar'dan bir adam haccı yukarı kaldıracak. Bu haccın zaferidir diyecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Müslümanlardan birisi de onu öldürecek ve Müslümanlarla Haçlılar arasında, tapınak şövalyeleri arasında tekrar bir savaş çıkacağı anlatılıyor hadis-i şeriflerde. İşte tapınak şövalyeleri bakın arkadaşlar, hadis-i şerifte de orada da ortaya çıkıyor. Haccı havaya kaldıran bu haccın zaferidir diyen o tapınak şövalyelerinden ta 1100'lü yıllardaki kafa yapısından gelen birisi haccı havaya kaldırıyor. Bu haccın zaferidir diyor. Ondan sonra da onlarla çatışma başlıyor. İşte arkadaşlar ikinci gizli örgüt de Siyonizmin karşısında güçlü olarak başka çok yani gizli sapkın inançlı olan gruplar var. Ama dünyayı yöneten en büyük güç dediğimiz iki tane gizli örgüt bunlar. Birisi tapınak şövalyeleri arkadaşlar. Bunların amblemi İsa'nın fakir askerleri diye kendilerini tanıtıyorlar. Ajitasyonla ortaya çıktılar ve sonra büyüdüler. Büyüdükten sonra da krallığı Fransa'nın başına bela oldular. Krallığı yıktılar. Monarşiyi kaldırdılar. Daha sonra demokrasi getirdiler. Şu an dünyanın her yerinde, özellikle İngiltere'de çok yoğun aktifler ki bankacılık sistemi kurmuşlar. Özellikle dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı'na bakın. İngiltere ile Fransa birlikte savaşa giriyor. Birbirlerini destekleyerek. İkinci Dünya Savaşı'na bakın. Yine İngiltere ile Fransa yine birlikte arkadaşlar. İngiltere ile Fransa neden birlikte? Fransa 1700'lü yıllara kadar İngiltere'ye yakın değildi. Çünkü tapınak şövalyelerinin elinde değildi. Monarşi bittikten sonra tapınak şövalyelerinin eline geçti. İngiltere'de tapınak şövalyelerini vermemişti o 4. Philip denen adama. İşte oradaki kalan tapınak şövalyeleriyle tekrar Fransa'da olan Avrupa'dakiler birleşti ve Fransa ile İngiltere sürekli birlikte hareket ettiğini görüyoruz tarihten. Bu anlattıklarımızı da tarih destekliyor arkadaşlar. İşte böyle bir zamanda, böyle bir dünyada inşallah Allah Teala, biz garip kaldık. Allah Teala zaten İmam Rabbani Hazretleri de diyor İslam çok garip kalacak. Çok garibiz arkadaşlar. Çok garip kaldık. Böyle bir fitne, böyle bir karışık zamanda inşallah yakın zamanda ümit ediyoruz, bekliyoruz. Allah'ın izniyle Hz. Mehdi Aleyhisselam gelecek ve bu sapkın, zalim insanların sonu gelecek. Adalet bulacak. Dünya adaletle dolacak, huzurla dolacak inşallah. Rabbim o günleri göstersin çoluk çocuğuma, bizlere arkadaşlar. Çoluk çocuğumuza Rabbim İslam alemi için hayırlısını versin. Allah'a emanet olun.